Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, teşekkür ederim. Ben Osman Sargın, Çorum'dan geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Ben de eklem romatizması, tansiyon, kireçlenme falan vardı. Karaciğer yağlanması falan vardı. Onlar da
Bu rahatsızlıklar sizi nasıl etkiliyordu?
şimdi romatizma, kireçlenmeler sol kalçamda vardı. Sol tarafta hiç yatamıyordum, yol yürüyemiyordum. Yol yürüyemiyordum. Sancıdan yatamıyordum, uyuyamıyordum da. Tansiyon kafamı kaldıramıyordum sabahları.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Aşağı yukarı 1,5 senedir kullanıyorum. Daha halen de kullanmaktayım.
1,5 senedir hangi ürünlerden kullandınız?
Karaciğer yağlanmasını kullandım, panas kullandım, romatizma seti kullandım, romatol kullandım ayrıyetten. Efendim şu anda tansiyon seti kullanıyorum.
Peki efendim, bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Ağrılarım da geçti, sızılar olmuyor Allah'a şükür. O kalçadaki kireçlenmelerin şişlikleri indi. Gayet çok rahat namazımı kılıyorum. Cemaatle arasında kalıp da namaz kılamıyordum. Aşağı yukarı eğilip doğrulmada sıkıntı vardı. Şu anda çok rahatım. Şükürler olsun.
Tansiyon dengelendi mi?
Evet, tansiyon da dengelendi. Kendimi çok güzel hissediyorum. Yani şöyle yenilecek yineyim çok şükür. Karaciğer yağlanması geçti. Hiç öyle bir şey çok şükür. Yani şu anda diyebilirim enerji doluyum. <laughs> Vatandaş hep montla, kışlıkla geziyor. Ben kısa kollu gömlekle geziyorum kışın.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun Ömer Coşkun'dan.